Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Merhaba, ben Nesim. 25 yaşındayım ve 27 yaşında Atife adında bir kız kardeşim var. Kız kardeşim Atife bir yıldır erkek arkadaşı Rıza ile ilişki içindeydi. Açıkçası Rıza'yı nişanlanma talebinde bulunmadan önce hiç görmemiştik. Sadece kız kardeşimden hakkında duyuyorduk ve birbirlerini sevdiklerini biliyorduk. Rıza kuyumcuydu ve bir davette tanışıp birbirlerinden hoşlanmışlardı. Kız kardeşim Atife, Rıza'dan önce birçok erkekle ilişkisi olmuştu ve bazılarıyla ilişkiye girdiğini biliyordum. Rıza, eğlence ve içki içmeyi sevmesine rağmen bazı konularda oldukça geleneksel düşüncelere sahipti. Özellikle de ilişki konusunda. Birlikte oldukları bir yıl boyunca da Atife ile fazla ileri gitmemişti. Açıkçası Atife ile çok yakındık ve her şeyi birbirimize anlatırdık. Görünüm ve fiziksel olarak da çok benziyorduk. Öyle ki bizi tanımayan biri ikiz kardeş olduğumuzu düşünebilirdi. Rıza'nın nişanlanma teklifinden önce Atife bana ilişkilerinin tüm detaylarını anlatmıştı ve Rıza'nın ne kadar centilmen olduğunu anlattığında onun iyi ve değerli bir insan olduğunu anladım. Ona Rıza'nın teklifini kabul etmesini söyledim. Birkaç gün sonra Rıza'nın annesi aradı ve annemden babamdan izin alıp nişan tarihini belirlemelerini istedi. Telefonu kapattıktan sonra annem Atife'yi çağırdı ve bu nişan talebi hakkında bilgi almak istedi. Babamın aksine annemle çok rahatız ama bu rahatlığın bir sınırı var. Her şeyi söyleyemeyiz ya da her konuda açık olamayız. Sonuçta geleneksel bir aile yapımız var. Atife, anneme Rıza'yı bir yıldır tanıdığını ve işini ve ailesini anlattı ama nerede tanıştıklarını söylemedi. Ben de annemin üzülmemesi ve bana kızmaması için daha önce bildiğimi belli etmedim. Annem, Rıza'nın kuyumcu olduğunu ve ailesinin durumunun iyi olduğunu duyunca çok sevindi ve hemen babama haber vermek için evden çıktı. 2 saat sonra eve geldiğinde Atife endişeyle sordu. "Ne oldu? Babam kabul etti mi?" Annem, durumu babama anlattığını ama onunla arkadaş olduğunu söylemediğini belirtti. Babamın böyle şeylerden hoşlanmadığını biliyordu. Ertesi gün annem Rıza'nın ailesini arayıp kabul ettiğimizi ve tarihin belirlenmesini istedi. Annem, anne olarak politikalarını koruyarak çok sevindiğini belli etmemeye çalıştı ama biz onun çocukları olduğumuz için gözlerindeki sevinci anlıyorduk.
Ertesi sabah annem Rıza'nın ailesini aradı ve kabul ettiğimizi söyledi. Onlar da hafta sonunu seçtiler. Hiçbirimiz, hatta Atife bile bu kadar erken geleceğini beklemiyorduk. En az 2 hafta sonra olmasını bekliyordu. Ancak damat adayı gelinini almak için acele ediyordu. Kalan 3-4 gün boyunca evde büyük bir hazırlık vardı, özellikle Atife için. Kız kardeşim nişan için birçok plan yapmıştı ama bu kadar kısa sürede hepsini gerçekleştiremedi. Ben ve Atife her gün sabahın erken saatlerinden öğleden sonralara kadar kıyafetler ve misafir ağırlama malzemeleriyle uğraşıyor, akşamdan gece yarılarına kadar ise temizlik ve ev işleriyle meşgul oluyorduk. Sonunda Perşembe günü geldi. Atife sabah erkenden duş aldı ve yüzündeki yorgunluktan hiç uyumadığını anladım. Açıkçası ben de onun kadar heyecanlıydım. Kız kardeşim, en yakın arkadaşım, ikinci annem aşık olmuştu ve şimdi sevgisine kavuşuyordu. Öğlen vakti ben de duş aldım. Atife kendisiyle ilgileniyordu ve makyaj yapmaya başlamıştı. Stresli olduğu için odasının kapısını kilitlemişti ve kimseyi içeri almıyordu. Biz de onu anlayışla karşıladık ve rahatsız etmedik. Yemek hazırlıkları bitmişti ve saat 5'e yaklaşıyordu. Annem kapı ve pencereleri açarak yemek kokusunun evden çıkmasını sağladı ve duş aldı. Babam ise şekerleme ve çikolata almaya gitmişti. Meyve tabaklarını hazırlamaya başladım ve yarım saat sonra babam şekerleme ve çikolata ile geldi. Onları da düzenledim. Annem misafir geldiğinde genellikle strese girer ve bu sefer de aynıydı. Biz de onunla tartışmamaya ve söylediği her şeyi kabul etmeye çalıştık. Akşam 7 gibi ben de hazırlanmaya başladım. Tüm kızlar gibi ne giyeceğimi düşünüyordum ve hiç giyecek kıyafetim yokmuş gibi hissediyordum. Sonunda mavi bir bluz ve lacivert pantolon ile şal seçtim. Makyajımı yapmaya başladım ve bitirdiğimde saat 8.30'tu. Misafirlerin gelmesine yarım saat kalmıştı. Her şey düzenliydi ve gelin hanım nihayet odasından çıkmıştı. Giydiği kıyafetler ve yaptığı hafif makyaj ona çok yakışmıştı. Atife çok zeki bir kızdı ve kolayca herkesin kalbini kazanabilirdi. Aksine ben her zaman sade ve dürüst olmayı tercih ederdim.
Atife saçını önden biraz göstererek şalını örtmüştü ve arkadan hiç saçını çıkarmamıştı. Ben daha güzeldim ama onun yarısı kadar stratejik değildim. Atife istediği her kişiyi elde ederdi ve ilişki konusundaki başarısızlıklarının çoğunu kendi hatalarından kabul ederdi. Saat 9'da kapı çaldı ve misafirler geldi. Büyük bir şekerleme kutusu, boyum kadar bir çiçek buketi ve kıyafetlerinden belli olan düzgün insanlar. Rıza, Atife'nin gösterdiği fotoğraflardan çok daha yakışıklıydı. Uzun boylu, geniş omuzlu, yakışıklı, güzel sesli, zengin ve dört dörtlük biriydi. Her kızın rüyasıydı böyle bir partner. O anda Rıza'nın benim nişanlım olmasını ve benim de böyle bir eşe sahip olmayı çok istedim. Ailesinin durumu da belliydi, çok iyiydi ve istikrarlıydılar. Ama annesi çarşaflıydı ve babasının dindar biri olduğu belli oluyordu. Sadece oğullarının bir eğlence partisinde kız bulduğunu nasıl bilmediklerini merak ediyordum. Birkaç dakika sonra Atife çayları getirdi ve dağıttı. Rıza'ya geldiğinde ikisi de birbirine aşkla baktı ve ben de bu sahneyi güzel bir çocukla yaşamak istiyordum. Nişan konuşmaları yoğun bir şekilde devam ediyordu ve her şeyden bahsediyorlardı. Birkaç dakika sonra Rıza ve Atife'nin odaya gidip birbirleriyle konuşmalarını söylediler. Aslında bu ikili uzun süredir tüm konuşmalarını yapmışlardı ve artık konuşacak fazla bir şeyleri yoktu. O sırada Rıza ve Atife odada muhtemelen konuşmaktan başka şeyler yapıyorlardı. Bu sırada babam Rıza'nın babasıyla, annem ise annesiyle çeşitli konulardan bahsediyordu. Benzin fiyatlarından tutun da eşarp ve elbiselerin nereden alındığına kadar. Çocuklar odadan çıktığında olumlu yanıtlarını açıkladılar ve aileler mutlu oldu. Birbirlerine tatlı ikram ettiler ve Rıza'nın annesi nişan yüzüğünü Atife'nin parmağına taktı. Ertesi gün çocukları evlendirme dairesine götüreceklerini ve resmi bir nikah kıyacaklarını söylediler. Böylece nişanlılık süresince rahatça görüşebileceklerdi. Aslında çocukların uzun zamandır bu durumda olduklarını bilmiyorlardı. Bu konuşmalardan ve tatlı ikramından sonra nikah tarihi ve başlık parası konuşuldu. Nikah tarihini 2 ay sonraya bir bayram gününe koydular.
Başlık parası olarak da Atife'nin doğum yılı olan 1376 altın belirlendi ve diğer evlilik şartlarını da konuşabileceklerini söylediler. Hepimiz bu kadar olumlu olmalarına şaşırmıştık. Söylediğimiz her şeyi kabul ettiler ve Atife'ye tüm şartları sağlayacaklarına söz verdiler. Hepimiz bu durum karşısında şoktaydık, hatta Atife bile böyle bir şey beklemiyordu. Atife'nin yüzüğüne baktım, Rıza'nın kendi mağazasından alınmıştı. Rıza, Atife'ye mağazaya gidip beğendiği yüzüğü seçmesini söylemişti. Atife de en pahalı ve en gösterişli olanı seçmişti. Üzerinde elmas olan bu yüzüğün gümüş bir kaidesi vardı ve oldukça dikkat çekiciydi. Çay ve tatlılar bittikten sonra misafirlerin gitme vakti gelmişti ve ertesi gün saat 10'da bizi almak üzere buluşma kararlaştırıldı. O kadar yorgunduk ki hemen kıyafetlerimizi değiştirip makyajlarımızı temizleyip yattık. Meyve ve tatlıları bile yerinde bıraktık. Sabah 7 gibi annem beni uyandırdı. İşlere başlamam gerekiyordu. Yataktan zorla kalktım. Hiç halim yoktu ve gitmek istemiyordum ama biraz daha uyuduktan sonra kalkıp yüzümü yıkadım ve kahvaltı yaptım. Annem stresliydi ve damada ne götürmemiz gerektiğini düşünüyordu. Biraz onu teselli ettim ve Atife'nin durumunu sordum, hazırlandığını söyledi. Kahvaltıdan sonra dün geceki eşyaları topladım ve anneme gidip ben de gelmeli miyim diye sordum. Annem, bilmiyorum gelmek ister misin dedi. Açıkçası bilmiyorum, nikah değil ki, gelirsem ayıp olmaz mı dedim. Annem, bilmiyorum, kardeşleri gelirse sen de gel dedi. Bir süre sonra annem mutfağa gelip hazırlan, sonuçta tek kardeşinin nişanı, gelememen olmaz dedi. İşlerimi bıraktım ve hazırlanmaya başladım. Saat 9.30'da hazırlanmam bitmişti ve damat ailesinin gelip bizi götürmelerini bekliyorduk. Saat 10'da geldiler ve hangi evlendirme dairesine gideceğimizi sordular. Rıza, Atife'ye yine bir çiçek almıştı. Bu sefer benim boyumda değildi ama çok güzel ve hoş kokulu bir çiçekti. 5 dakika sonra evlendirme dairesine vardık ve yarım saat sonra işimiz bitti. Rıza'nın ailesi evrakların kendilerinde kalmasını istedi. Rıza'nın ailesinin olgun davranışı gerçekten etkileyiciydi. Rıza'nın annesi Atife'ye bir kolye hediye etti ve boynuna taktı. Rıza bana telefonunu verip birkaç fotoğraf çekmemi istedi. Rıza çok duygusaldı ve Atife'yi çok seviyordu. Ben de böyle bir sevgiyi istiyordum. Ailesi bizi lüks bir restorana yemeğe davet etti ve hesabı kendileri ödedi.
Bu tür harcamalar onlar için büyük bir şey değildi. Yemekten sonra eve döndük ve Rıza ile Atife dışarıda vakit geçirdiler. Akşam yemeği de dışarıda yediler. Saat 10 gibi Atife eve döndü ve çok mutluydu. Evdeki düzen böyle devam ediyordu. Atife evde çok durmayan biriydi ve genellikle dışarıda arkadaşlarıyla vakit geçirirdi ya da evden çıkar Rıza'nın yanına giderdi. Artık işleri daha kolaydı ve günlerinin çoğunu Rıza ile geçiriyordu. Rıza'nın mağazasında bir satıcı vardı ve Rıza, Atife ile dışarıdayken mağazayı o idare ediyordu. Atife genellikle alışveriş yapıyor, ev eşyaları bakıyordu. Rıza her şeyi Atife'nin zevkine göre ayarlamıştı. Atife, "Kıyafet seçiminde yalnız karar veremem, hepiniz gelmelisiniz" dedi. Altın da Rıza'nın mağazasından alınacaktı. Bir gün Atife aradığı kıyafetleri butiklerde bulamadığını ve bir terziye diktirmek istediğini söyledi. Seçtiği kıyafetler mücevherlerle süslenmişti ve butiklerde böyle kıyafetler bulunmuyordu. Atife modelini bulduktan sonra terziye gitmeye karar verdi ve tüm masrafları Rıza karşılayacaktı. Zaman ilerledikçe düğün tarihi yaklaşıyordu ve her şey yolundaydı. Nikah tarihine 2 hafta kala Atife beni yanına çağırdı. Endişeliydi, yüzünden endişesi belli oluyordu. Çok stresliydim çünkü bu süre zarfında hiçbir şeyden endişelenmemişti. Atife, "Gidip onarım yaptırabilirsin" dedim. Atife, "Instagram'da çok fazla reklam görüyorum, bakalım nasıl yapılır" dedi. Adresini aldım, buraya yakın, yarın gideriz dedi. Ertesi sabah Atife beni uyandırdı ve kahvaltıdan sonra hazırlanıp dışarı çıktık. Evden nişan tepsisi için bazı küçük şeyler almak bahanesiyle çıktık ve gece geç saatlere kadar dışarıda olacağımızı söyledik. Snap'e binip adrese gittik. Bir binanın bodrum katındaydı ve içerisi betadin ve alkol kokuyordu. Korkutucu bir yerdi. Genç bir sekreter bizi karşıladı ve doktorun odasına gitmemizi söyledi. Doktor orta yaşlı bir kadındı ve belgeleri duvarda asılıydı. Açıkçası belgelerin sahte olduğunu ve doktorun en fazla bir iğneci olduğunu düşündüm. İşlemi anlattı, biraz anestezi ve bakım gerektiriyordu. Masrafları çok fazlaydı. Düşünelim, tekrar geliriz dedik. Oradan ayrıldık ve karşıdaki parkta sandviç aldık. Atife çok endişeliydi ve ağrı ve masraflar sorun değil, parayı nasıl bulacağım dedi. Rıza'dan para isteyebilirim ama ne için isteyeceğim? Rıza bana para veriyor ama birdenbire 10 milyon istemek çok şaşırtıcı olur dedi.
Endişelenme, belki bir yol buluruz, dedim. Atife, kimden para isteyeceğiz? Şu anda herkes Rıza'nın durumu iyi olduğunu biliyor, para istemek dedikodulara yol açabilir dedi. Tüm paramız en fazla 4-5 milyon yapardı ve kredi çekemezdik. Altınlar da yoktu. Sadece birer çift küpemiz vardı ve ben çok tecrübesizdim ve nasıl başlayacağımı bile bilmiyordum. Rıza bana doğru geldi ve tüm ağırlığını üzerime verdi. Boğuluyormuş gibi hissettim. Ne yapacağımı bilmiyordum ve savunmasızdım. Onun istediği her şeyi yapmasına izin verdim. Birkaç dakika sonra cinsel ilişkiye başladı. Vücudumda tuhaf bir acı ve zevk hissi vardı. Çok zor bir deneyimdi ama aynı zamanda hoşuma da gitti. Kendimi tutamıyor ve ondan uzaklaşamıyordum. Aslında o iyi hissi bırakmak istemiyordum. Kanamaya başladım ve Atife'nin hedefine ulaştığımızı anladım. İş bittiğinde hızla odadan çıktım. Rıza'nın sarhoşluğu geçmeden. Çok tuhaf hissediyordum. Kanamam vardı ve tüm gücüm tükenmişti. Kendimi kötü hissediyordum ve hiçbir şey yapamıyordum. Bacaklarımda güç yoktu ve sadece hızla üstümü değiştirip geceliği çantama koydum ki Rıza görmesin. Ne zaman uyuduğumu hatırlamıyorum. Sabah Atife beni uyandırdı ve neden işin ortasında kalkmadığımı sorguladı. Ona çektiğim acılar yüzünden kalkamadığımı söyledim. İsteksizce kabul etti ve kahvaltı etmeye çağırdı. Rıza'yı görmek benim için çok zordu ve kabul etmedim. Atife gitti. Birkaç dakika sonra Rıza kapıda beni çağırdı. Mecbur kaldım gittim. Rıza'nın sesini duymak ve onu görmek beni kötü hissettiriyordu. Utanıyordum ve suçluluk duyuyordum. Kahvaltıdan sonra eve dönmek için hazırlanıyordum. Snap çağırıyordum ki Rıza beni götüreceğini söyledi ve kabul ettim. Yanında oturmak, özellikle yalnızken çok zordu. Rıza sıcakkanlı ve sosyal biriydi ve işi gereği kadınlarla konuşmayı iyi bilirdi. Çok samimi konuşuyordu ve ben sadece utanıyor ve suçluluk duyuyordum. O geceyi hatırladığımda tuhaf bir mutluluk hissi duyuyordum. Eve gittim ve birkaç gün sonra Atife ve Rıza balayı için Türkiye'ye gittiler. Bazen o geceyi ve o hissi hatırlıyordum ve tekrar o duyguyu yaşamak istiyordum. Açıkçası Rıza'nın erkekliği ve o davranışları beni çok etkilemişti. Bir şekilde ona bağımlı olmuştum. Atife'nin gönderdiği fotoğraflara bakıyor ve onun yerinde olmayı hayal ediyordum.
Rıza ile isteyerek olmuştum, para veya durum için değil. Bu yasak aşk giderek büyüyordu ve hiçbir şey yapamıyordum. Kendimi iş ve diğer erkeklerle konuşarak oyalıyordum. Onarım konusunu ise ciddi bir talip bulana kadar ertelemeye karar verdik. Birçok erkekle konuştum, buluştum, birkaçıyla ilişkiye girdim ama kalbimin derinliklerinde hala Rıza'ya karşı bir şeyler hissediyordum. Onu her gördüğümde o geceyi hatırlıyordum. Olayın üzerinden bir yıl geçti ve biraz sakinleştim. Bir gün Atife ile konuşurken ağrıdan şikayet ediyordu. Bir yıl sonra hala alışamadın mı diye sordum. Rıza'dan bahsetmiyorum. Birkaç hafta önce bir bekarlığa veda partisinde biriyle ilişkiye girdim. Ondan sonra böyle oldum dedi. Şaşırdım ve öfkelendim. Evli bir kadın olarak başkasıyla nasıl yatarsın dedim. Rıza bunu anlarsa ne olur dedim. Anlarsa da umurumda değil dedi. Zaten aramızda pek bir şey yok. O kadar çok ilişkim oldu ki Rıza'nınki bana saçma geliyor dedi. Duyduklarıma inanamıyordum. O an bir kez daha Rıza ile olmayı ne kadar çok istediğimi düşündüm. Atife. Zaten bir tür duygusal boşanma yaşadık ama mehirim yüksek olduğu için boşanmıyoruz. Ayda bir altın almak işime yaramaz. Böyle daha fazla para alıyorum, dedi. Rıza partilere falan gidiyor mu diye sordum. Hayır ama benim için sorun değil. Çünkü kendi hayatım var, o da istediğiyle yatabilir, dedi. Duyduklarımdan şok oldum. Zaman geçtikçe Atife'nin başkalarıyla ilişkilerini daha sık duyuyordum. Bir gün her şeyi Rıza'ya anlatmaya karar verdim. Çok zordu ama bunu yapmam gerekiyordu. Çünkü Atife'nin birkaç aydır düzenli bir sevgilisi olduğunu ve ilişkilerinin ciddi olduğunu öğrenmiştim. Rıza'nın mağazasına gittim. Yalnızdı. Her şeyi en baştan anlattım ve söylediklerimin doğru olduğunu kendisinin de görebileceği detayları verdim. Rıza hiçbir şey söylemedi ama söylediklerimi araştırdı ve sonunda haklı olduğumu gördü. Atife ve sevgilisi eve girerken onları yakaladı ve Atife'ye tokat attı. Sonrasında anlaşarak boşandılar ve mehirin yarısını peşin olarak verdi. Bu olaydan sonra Atife'nin itibarını kaybetmesi nedeniyle şehirden ayrıldı ve bizimle bağını kopardı. Annesi başlangıçta çok üzüldü ama sonra Atife'yi unutmaya çalıştı. Ben o dönemde Rıza'ya çok destek oldum ve o da beni sevmeye başladı. Ona o kadar nazlandım ki sonunda bana evlenme teklif etti. Şehirden ayrılmamız gerekti çünkü insanlar konuşacaktı.
Rıza ailesini bu evliliğe razı etti ve basit bir nikah töreni ile evlendik. Hayallerimdeki düğün ve gelinlikten eser yoktu. Rıza, düğün ve gelinlik hayallerimi anladığı için evlendikten 3 ay sonra yeni şehrimizde küçük bir düğün organize etti ve ben de gelinlik giydim. Rıza ile olan ilişkimden hiç bıkmıyordum. Her gece evi temizleyip kendime özen gösteriyordum. Akşam yemeğinden sonra ilişkiye girmek için sabırsızlanıyordum. Bu, hayatımın en büyük hayaliydi. Bir süre sonra hamile olduğumu öğrendim. Hamileliğimin ortasında Atife yeniden hayatıma girdi. Mehiri ve diğer haklarını almak için sık sık gelip gidiyordu. Ziyaretleri hep iğneleyici ve kötü niyetliydi. Beni düşmanı olarak görüyor ve varlığıma tahammül edemiyordu. Birkaç kez çayıma veya suyuma taj ilaçları koyarken yakaladım ama bunu ona belli etmedim. Bu davranışlarından sonra çok korktum. Hamileliğimin son aylarında evde benzin kokusu hissettim. İlk başta önemsemedim ama sonra komşuların bağırışlarını duydum. Atife evimin önünde benzin döküp ateşe vermeye çalışıyordu ama komşular onu durdurdu. Polis çağrıldı ve Atife tutuklandı. Bu stres yüzünden suyum geldi ve bebeğim 7 aylık doğdu. Cihazda birkaç hafta kaldı ve zor günler geçirdik. Ailemiz Atife'nin nerede olduğunu bilmiyordu ve önemli de değildi. Ama ben onun için üzülüyordum. Rıza, Atife'nin HIV pozitif olduğunu ve tedavi gördüğünü, ayrıca psikolojik sorunlar yaşadığını ve bir psikiyatri hastanesinde yattığını söyledi. Bir partide birkaç kişi ona zorla tecavüz etmiş ve hayatı alt üst olmuş. Atife iyi bir kızdı ama gece partilerinin etkisiyle yoldan çıkmıştı. Ben de suçluluk duyuyordum. Doğru olanı yapıp yapmadığımı bilmiyordum. Bu düşünce beni içten içe yiyordu. Rıza doğru olanı yaptığımı söylüyordu ama Atife benim kardeşimdi. Hangimiz hayatı heves uğruna sattık? Belki de ben de en az Atife kadar suçluydum. Kendimden nefret ediyordum. Bir süre sonra Atife'nin intihar haberi geldi ve ben bir daha eskisi gibi olamadım. Zorlukla ayakta durdum ve hayatım alt üst oldu. Artık Rıza'ya yakın olamıyordum. Kendimden nefret ediyor ve çocuğuma bakamıyordum. Geceleri uyumuyor, sürekli ağlıyor ve inliyordum. Kendime zarar veriyor ve avuç avuç ilaç alıyordum. Bir gün o kadar çok ilaç aldım ki komaya girdim ve uyandığımda artık eski ben değildim.